Merhaba, on bir Nisan Parkinson Farkındalık Günü için bu bilgilendirme konuşmasını yapıyoruz. Parkinson bin sekiz yüz on yedi yılından beri tanınan bir hastalık. İsmini de zaten o tanınan doktordan almaktadır. E, halk arasında en çok e, bilinen şeyi e, el titremesi olarak geçer. E, Parkinson aslında yaşlı nüfusta çok görülen bir hastalıktır ve yüzde seksen beş kadarının da hiçbir nedeni yoktur. yüzde beş kadar genç nüfusta görülebilir. Onda genetik geçişin önemi olduğu düşünülüyor. Parkinson'un dediğimiz gibi yüzde seksen beşinde hiçbir neden yoktur ama bir de bazı nedenlerden dolayı Parkinson olabilir. Mesela vücudumuzdaki bir enfeksiyon bazen Parkinson gibi belirtiler verebilir. Bir yine kullanılan ilaçlara bağlı Parkinson gibi yan etkiler gözükebilir. Ne bileyim, beyindeki tümör gibi durumlarda da Parkinson benzeri hareket bozuklukları görülebilir. Ee, yine aynı şekilde e, damar tıkanıklıklarında Parkinson gibi benzerlikler görülebilir, tıkanan yere bağlı olarak. Onun için bunları da ayırt etmek gerekir. Ancak bir uzman hekim eşliğinde bunlar da ayırt edilebilir. Bizim Parkinson'da en çok rastladığımız klinik tremor, yani halk arasında el titremesi. Genellikle Parkinson tremorunun özelliği, şunu bilmekte fayda var, tek taraflıdır ve istirahat halindedir. Yani biraz bu konuda daha uyanık olabiliriz. Hani tek taraflı ve istirahat halinde bir el titremesi gördüğümüzde bir uzmana başvurmakta fayda var. İkinci en çok sıklıkla rastlanan bulgusu rigidite. Yani kasların tonusunda artma. Yani böyle bir kolu rahatça hareket ettirememe, bir bacağı rahatça hareket ettirememe. Bunu gördüğümüz zaman da biraz uyanık olmamız gerekir. Üçüncüsü de hareketlerde yavaşlama. Da bir de e, hareketlerde yavaşlama, işte otururken, kalkarken, adımları atarken e, gibi bunlara dikkat etmek lazım. Eskiden işte çok iyi yürürdü babam ama şimdi çok yavaşladı gibi olabilir. Yani illa da her seferinde el titremesi, her seferinde kas tonusu da artma beklemeyebiliriz. Bunlar tek tek de görülebilir. Mesela hareketin yavaşlamasından da bir şüphelenip bir doktora başvurmakta fayda var. Ee, onun için e, öncelikle bunlara dikkat etmek lazım. Bunun yanında başka bulgular eşlik eder mi? Eder. Mesela tansiyonları düşük olabilir.
E, depresyon olabilir, kişilik değişiklikleri olabilir, Parkinson hastaları olmayan şeyleri görebilir. Tükürüklerinde artma olur, yastıklarında böyle ıslanma görülebilir. E, bir yerlere takılmaları çok artabilir. Mesela her zaman gittikleri yerde çok takılarak düşmeleri artabilir. Düz yer, yani dengelerini sağlamakta zorluk yaşayabilirler. Ee, onun için bunlara da dikkat etmek gerekir. Ee, benim uyarım e, öncelikle Parkinson tanısını almak için bir nöroloğa başvurmaları. Parkinson'da tedavi seçenekleri olan bir, yani tedavisi olan bir hastalıktır. Tabii yüzde yüz geçiremeyiz. Çünkü Parkinson beyinde dopamin denilen çok önemli bir e, sinirler arası iletiyi sağlayan bir hormonun azalması demektir. Yani Parkinson'u yapan dopamin üreten hücrelerin azalmasıdır. Onun için geriye dönüş olmaz. Ama biz dışarıdan bu dopamini yerine koyarak e, mümkün olduğu kadar daha iyilik hali elde edebiliriz. E, İkincisi de çok fazla özellikle genç Parkinsonlularda el titremeleri, vücut titremeleri, baş titremeleri gibi titremenin ağırlıklı olduğu Parkinson vakalarında pil devreye girebilir. Yine onu da bir merkezlerde, özellikle bu işi yapan birkaç merkez var. Oralarda e, hastayı baştan aşağı değerlendirip ona göre karar vermek gerekir. E, Parkinsonlu hasta tabii desteklemek gerekir. E, işte yemesini, e, yürümesini, dengesini, e, tuvalete gitmesini, her şeyini desteklemek gerekir. Çünkü eğer bunlar desteklenmezse düşebilir. Düşünce de başka problemler meydana gelir. İşte kalça kırıkları çok sık görülür mesela. Onun için onlara dikkat etmek lazım. E, halı, pek evlerinde halı bulundurmamaları gerekir. Çünkü çok takılırlar halı kenarlarına. İşte daha böyle daha nasıl söyleyeyim, aydınlatmanın iyi olması lazım. Gece en azından ufak da olsa bir ışık yanması lazım. Hani yataktan kalkmadıkları zaman. Baş dönmeleri çok görülebilir Parkinson hastalarında, denge bozuklukları. Onun için her zaman Parkinsonlu hastaya yatakta kalktığında on on beş saniye de olsa önce oturup sonra yürümeye kalkmasını tavsiye etmek gerekir. Ayrıca E, idrar problemleri olabilir. İdrarını da her zaman oturarak yapmasını, erkek hastada, kadın hastada zaten öyle bir sorun yok. Erkek hasta oturarak yapmasını söyleyebiliriz. E, genellikle erkeklerde biraz daha fazla gözüküyor. E, bütün bunların ışığında yine dediğim gibi hasta yakınları biraz daha uyanık olabilirse, farkındalıkları bu konuşmayla artarsa ne mutlu bize. O zaman bir nörolojiye başvurmakta fayda var. İşte ne gibi tetkikler yapılabilir? Bir M R muhakkak istiyoruz.
E E G istenebilir, istenmeyebilir. E E G'de de yavaşlamalar olabilir. Onu görmek açısından istenmesinde fayda olabilir. Ama M R'da tabii başka bir tümöral dediğimiz gibi damarsal bir bozukluk var mı? Yoksa hiçbir nedeni olmayan Parkinson mu? Onu ayırt etmek için M R'ı görmek faydalı. Dopamin hücrelerinin ne kadar haraplandığını gösteren çekimler de yapılıyor artık. Her yerde bulunmuyor onlar ama onu da tespit ediyorlar. Dopamin ne kadar salgılanıyor, salgılanmıyor. Ona göre dopamin dozunu ayarlamak iyi olabilir. Bir de e, tabii düzgün bir ilaç tedavisiyle oldukça daha kaliteli bir hayat yaşamalarını sağlayabiliriz. Eğer e, bunlardan birini bile e, hissederseniz yakınlarınızda bir uzman nöroloğa başvurmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.